Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili aslanlar. Bakalım sevgili aslanların aşkla ilgili olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Var olan ilişkilerinde gündemleri ne olabilir? Şayet ayrılarsa barışma olasılıkları nedir? Yahut hayatımda hiç kimse yok. Peki benim hayatıma biri girecek mi? Böyle bir olasılık var mı? Yeni bir aşk gözüküyor mu ufukta diyenler için de bu açılım tam o açılım hayatım. Bunların cevabını istiyoruz kartlardan. Umuyorum ki güzel şeyler çıksın. Şimdi önümde bardağım vardı. Kusura bakmayın. Biraz ses çıkmış olabilir. Şimdi bir kısım aslanlar için şunu söylüyor ki hayatım ilişkinde diyor sessiz kaldın. Çünkü diyor boşluktaydım. Belirsizliklerin çok fazla var diyor. Karar vermekte diyor zorlandın diyor çok bu ilişkiye dair. Çünkü diyor ikiyüzlülük olabilir. Bu ilişkide bir ikiyüzlülük var gibi düşünebilirsin. Yani partnerde sana karşı bir ikiyüzlülük olmuş olabilir. Bunun çünkü hesabını kitabını yapıyorsun. Yani bu bana bu ikiyüzlülüğü yapar mı yapmaz mı? Bu seni biraz böyle duygusal olarak zorlamış. Duygusal olarak kararsız kalmışsın. Çok böyle içinden içinden belirsizliklerin var. Çok dalgalanma yaşamış olduğun gözüküyor veya yaşayacak olduğun. Fakat şunu söylüyor. Diyor ki olay dönüyor dolanıyor. Bu kadar belirsizlik ve kararsızlığın yanı sıra hala bir fedakarlık yapma çabası bu ilişkiye dair. Hala böyle aslında olumsuz görmene rağmen bir şekilde hani ne olur da hani burayı biz bir toparlarız. Hani ben seviyorum, aşığız da birbirimize, birbirimizi seviyoruz gibi bir düşüncenin olduğu bir şekilde toparlanması gerektiği. Belirsizliklerden, ikiyüzlülüklerden sıkılsan da bununla ilgili böyle bir düzelebilir mi gibi bir çabaya girsen de hayatım şunu söylüyor. Kart diyor ki senin o aşık olduğun, onun da sana aşık olduğu. Evet, baktığın zaman birbirinize aşıksınız ama bu diyor durumun totalini değiştirmiyor. Evet, bir ikiyüzlülük var ve burada bir pişmanlıktan da bahsediyor. Yani bu pişmanlığın da karşı tarafın pişmanlığı olarak gözükmüyor ama sanki aslan hani ben bu adamı ya da ben bu kadını mı sevmişim gibi bir pişmanlığa girecek. Yani umuyorum aksi olsun ama burada daha çok böyle aslanın bu ilişkiye dair pişmanlığının olacağını, yani hani hak etmeyen birine mi ben bu kadar zaman harcadım? Hak etmeyen biri için mi ben bu kadar çaba sarf ettim? Hani ikiyüzlülük yaptığını göre göre, göz göre göre ben okey deyip bir şekilde değiştirmeye çalıştım ama olmadı deyip pişman olma olasılığının yüksekliğini gösteriyor burada. Evet hayatım. Şimdi bir kısım aslanlar içinde bunlar ilişkiye dair kendi içlerinde bir kavga yaşamışlar.
Şey gibi hayallerimle örtüşen bir ilişki içinde değilim. Kendimi çok daha iyi hissedeceğim bir ilişkinin içinde olabilirdim. Ve ben aslında bakıldığı zaman hani Aslan'ın buradaki hayalindeki ilişki çok güzel bir ilişki. Yani çok böyle yüksekten giden, çok böyle işte sevgi alışverişi içinde oldukları çok huzurlu, çok mutlu bir ilişkinin peşinde aslında Aslan. Biraz böyle şey gibi hani her şeyden elimi ayağımı çekeyim, öyle bir aşk olsun ki bana. Hani o beni, ben onu, ikimiz birbirimizi görelim, başka kimseyi görmeye gerek bile duymayalım gibi bir ilişki isteği var ama derinde çünkü yaraları var Aslan'ın. Aslan diyor ki ben önceki ilişkilerimde çok hırpalandım, çok yara aldım. O yüzden zaten böyle bir ilişki hayal ediyorum. Yani ben çok incindim, beni çok diyor yıprattı diyor aslında bu ilişkiler. Yani asla tutturamadım. Bir şekilde hep bir yerlerde eksikler vardı. Şu an kendini iyileştirme çabasında. Yani bu geçmiş ilişkisinde bayağı bir hırpalanmış. Şu an hali hazırda kendini iyileştirmeye çalışan, eksisiyle artısıyla bir şeyleri kabul edip tekrar aslında bir yol alma isteği olan aslanlardan bahsediyor ama hayatım yani üstü örtülü birçok şey var. Bu var olan bu geçmiş ilişkinize, yeni ayrıldığınız kişiyle özellikle ilgili, hayatınızda son olan kişiyle ilgili üstü kapalı çok şey var. Kafanızı karıştıran çok şey olacağı ve belirsizliklerinizin kat be kat artacağı. Sen ne kadar böyle hani ben iyileşmek istiyorum, ben artık kendimi iyileştirmek istiyorum dersen de ilişkide takılı kaldığın olaylar olduğu için oradaki o belirsizliklerden dolayı bir şekilde ilişki seni tekrar içine çekecek olarak gözüküyor. Yani burada tekrar yeni bir, yani bu kişiyle tekrar barışacaksın vesaire gibi değil de hani ilişkideki esas problem, esas sorunu hani bu benden kaynaklı değil, bu bundan kaynaklıydı ama bak bunu da şundan dolayı yapmış. Hani onu düşünürsün, onu bir şekilde araştırırsın veya onu öğrenmeye çalışırsın ya. Buradaki durum tamamen onu gösteriyor ama <coughs> pardon. Burada şunu da söylemiyor değil. Hani aslında burada bırak onu, hani ne yaşandıysa yaşandı. Sen kendini iyileştir. Yani incindin, kırıldın, darıldın. Beklentin asla böyle bir ilişki değildi ama sen böyle bir ilişkinin içinden çıktın. Artık kendini iyileştirmenin vakti diyor sana burada kart. O yüzden kartın söylediğini dikkate almanı tavsiye ederim tatlım. Şimdi bir kısım aslanlar için de şunu söylüyor. Bunlara şey, aslında güzel bir ilişki başlangıçları olmuş bunların. Muhtemelen yeni bir ilişkiye başlamışlar. Fakat başlar başlamaz bir karar verecekleri ilişkide bir şey yaşamışlar bunlar. Hani karşı tarafın bir yalanını yakalamış olabilirler. Partnerde böyle bir dengesizlik, bir tutumsuzluk, bir böyle duygusuzluk, benzer benzer herhangi bir şey. Çok böyle olumlu gördükleri bir ilişkide, olumlu başladıkları daha doğrusu bir ilişkide bir şekilde böyle bir Bayağı böyle bir olumsuzluk olduğu gözüküyor. Bir karar verme noktasına gelecek aslan burada. Hatta oturup karşılıklı konuşacaklar da. Ama bu konuşmanın karşılığında aslan sıkılacak. Aslanın sıkılıp böyle bir şekilde bir kavga. Aynen. Ve yıkım yaşanacak. Yani burada asla kurtarılabilecek bir ilişkiden bahsetmiyor. Çok net. Kurtarılabilecek bir ilişki değil. Konuşsan da etsen de sadece sıkıntısını yaşayıp eninde sonunda arkanı dönüp gideceğin bir ilişkiden bahsediyor ve bunu yaşayacaksın. Üzgünüm diyor sana kart. Evet. Maalesef böyle. Evet tatlım, bakalım şimdi sevgili aslanlar için ikinci turda neler çıkacak hayatım. Buna bakıyoruz. Umuyorum güzel şeyler çıksın. Bakalım sevgili aslan için aslanların aşkla ilgili olasılıkları nedir? Neler yaşamaları mümkün? Neler olabilir? Şimdi bir kısım aslanlar da ilişkiye dair böyle bir <clears throat> duyuru, bir ilan yapma. Bir şekilde böyle o ilanda da yükseliş. <clears throat> Pardon. Arada böyle mesafesi de olan bir ilişki bu. Zaten burada şunu söylüyor. Aslında ben olumlu bekliyordum kartı ama maalesef üzgünüm, olumsuz geldi. Burada bu duyuru ilan muhtemelen bir ayrılıkla alakalı olabilir. Çünkü bir kaos var. Yani bunlar ayrılsa da barışacaklar ama. Mesafeyle ilgili bir sıkıntı, bir kaos, böyle bir aslanın canını sıkan bir şeyler var. O yüzden zaten aslan ciddi anlamda kendi kendine böyle bir kaotik ortam yaratmış bu ilişkiye dair. Böyle ayrılıp belki de birçoğuna, eşine, dostuna, arkadaşına hani ayrıldık artık bitti ya demiştir ya da demek üzeredir. Fakat gel gelelim işin temeline. Temelde ikisinin de birbirini gerçekten istedikleri, özellikle de seks anlamında ciddi anlamda böyle bir uyumları olduğu ve birbirlerini çok istedikleri, artık bir şekilde hani bunların barışmasındaki temel kaynak aslında birbirlerini özlemeleri ve sekste olan birbirlerindeki sekste olan tutkularıyla alakalı olacak bunlar. Ne kadar böyle canları sıkılırsa sıkılsın o mesafeyle, yolla alakalı mesafe kapanmasa da hani belki de aslanın partneri hala aynı olduğu yerde olacak ama bir gelip görüştüklerinde hani barışmadan tekrar aynı yere gitmeyecek diyeyim. Yani çok net çıkan o. Şimdi bir kısım aslanlar içinde şunu söylüyor. Şimdi bunlar Gerçekten ciddi anlamda kalben bağlı iki tane aşık, aslan ve partneri. Aslan çok fedakarlıklar yapmış. Fakat bu fedakarlıkların yanı sıra da bir şey yapmış. Aslanın burada bir hatası var. Çünkü aslan kendi onaylamadığı bir durumun içine düşürülmüş. Birileri tarafından düşürüldüğü gözüküyor. Hani ben hiç istemezdim böyle olsun ama işte arkadaşım böyle söyledi, ben de böyle dedim veya ben de böyle yaptım deriz ya böyle. Halbuki o yanlıştır ama arkadaşı kıramayız. Burada aslan bir şekilde partnerle alakalı sorun yaşayabileceği bir durumun içine düşürülmüş ve şunu da söylüyor. Ben zaten yani şurada olduğum için ya da bu duruma düştüğüm için zaten pişmanım ve ben buradan zaten çıkmak istiyorum. Utanç duyuyorum, üzülüyorum da ben nasıl böyle bir durumun içine çekildim, nasıl böyle bir tuzağın içine düşürüldüm diye sıkıntı da çekiyorum ama zaten ben de onaylamadım diyor bu yaşadığım şeyi. Ama ve lakin büyük büyük kavgaların ardından, büyük büyük sıkıntıların ardından oturup bir konuşulacak. Ama şunu söylüyor, kart sadece şurada bırakıyor. Evet diyor, oturup konuşacaksın, konuşmadan sonrası tamamen kadersel. Yani orada barışacak mısın, barışmayacak mısın bunu asla vermedi. Sadece bu zamana kadar yaşamış olduğun, yani yaşamış olduğun ve yaşayacak olduğun, ta ki o konuşmaya kadar olan sürecin totalinin kadersel olduğunu söylüyor. Yani bu sen istesen de istemesen de o duruma çekileceğin ve bunu yaşamış olman gerektiğiyle alakalı bir durum var orada. Mecburdun yani, onu kaçamazdın, onu yaşayacaktın. Şimdi bir kısım ve son olarak son kısım aslanlar için şunu söylüyor. Burada bir aslan kadını var. Olgun aslan kadını. Bunlar bir ayrılık yaşamışlar. Aslan kadını kararsız. Barışıp barışmamakla alakalı muhtemelen. Çünkü şöyle. Evet yeni, hayır böyle değil. Aslan kadını evet kararsız, yeni bir ayrılık yaşamış, bir şeyleri geride bırakmış. İlişkiye dair bazı şeyleri ertelemiş. Yani o ayrılmış olduğu kişiyle değil, karşısına yeni biri çıkmış bunun ve bununla ilgili erteliyor sürekli böyle bir. Hani örnek veriyorum, ben daha yeni ayrıldım, 2 ay oldu, ben şimdi hayatıma kimseyi sokamam, ben hayatımda kimseyi istemiyorum falan filan deriz ya. Buradaki aslan kadınları tamamen öyle ama burada aslan kadına net bir uyarı var. Diyor ki hayatım, eğer diyor sen bir şekilde bugün olmaz bugün olmaz deyip ertelersen orada kaçırdığın bir şans, bir fırsat var diyor. Onu da diyor göze al. Yani bir şeyleri ertelemek sana bazı fırsatları ittiğin anlamına gelmeli. Yani bunu düşünmek zorundasın diyor. Kaçırdığın fırsatlar var diyor orada. Başka güzel de bir şeyden bahsediyor ama burada biraz sanki aslanın kadının hayatına girmek isteyen, aslanın zaten tanımış olduğu ve böyle lafına söze de hani hürmet ettiği, saygı gösterdiği birinden bahsediyor. Onunla alakalı yeni bir başlangıç olma olasılığı yüksek. Evet burada fırsat olarak gösterse de Aslanın kadına bunun olumsuz gelmesindeki temel sebep aslında kişinin de kendiyle alakalı, kişinin karakteriyle alakalı bir takım aslanın kafasında soru işaretleri var muhtemelen. Çünkü kişi aslında normalde onaylanabilecek bir kişi değil aslana göre. Biraz böyle yalancı olabilir, biraz tutarsız olabilir, biraz böyle duygu durumu karışık biri olabilir. Anlatabildim mi? Evet, aslan lafına sözüne hürmet ediyor ama dışarıdayken bunu kendi hayatının içinde kabul edebilecek bir vasfı yok aslında adamın. O yüzden aslan kararsız ama hayatım bak burada da ince nokta bu işte. Yani adam olumsuz evet ama senin burada kaçırdığın bir fırsat var. Demek ki senin bu adamdan alacağın bir şey var. O yüzden hani bir kere daha bir düşünülmesi gerekiyor mu? Bence bir düşünülmeli diye düşünüyorum ben. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi